Az önce ölüyordum. Satıyorum la bu ikisini bak. Tertemiz. Bunun tek bir sorunu var. Kafama düşüyordu lan bu. Bak kapı zor açılıyor. Açılmıyor. Aha açıldı. Zor açılıyor, zor kapanıyor. Bak bunda hiçbir şeysi yok. Tertemiz. Tertemiz. Böyle. Bak üst kapak hediyem. Beyaz bak üstü açık oluyor. Kapatabiliyorum. Ön cam da hediyem. Bak ön cam. Bunu buradan bak açıyorsun önce burayı. Sonra bunu buraya filan böyle her neyse. Bu kaput ne bilmiyorum. Kimin, hangi arabanın. Ama bunun ön kaput, kaput mu lan bu? Önde şundan yok işte ya, şu köşede var ya şundan. Onu bu ikisinden birini de bunun kapısı yok bak. Kafama düşüyordu. Ölüyordum. İçi filan gördünüz tertemiz yani. Süspansiyon filan var bak, çalışıyor bunda. Bak bu da çalışıyor. Çalışıyor filan. İşte motorlar bak tertemiz. Bak. Bagajı var bunun. Böyle geniş, ferah. Bunun bagajı yok. Bu modeller değişik. Bunun motoru da yok. Böyle suyla filan çalışıyor ara sıra. Değişik, satıyorum. Bu beş lira. Bu otuz lira. Bunun bir şey yok. Bu sapasağlam. İşte. Buna bak. Bunun hiçbir şeysi yok esas. Tekerleği bulursam gönderirim hacı. Göndermezsem yok işte tekerlek. Ha, satıyorum. beş lira, otuz lira. Hatta size on beş olsun lan. Bu sağ sağ sağlam. Bak. Şu kapı bozuk bir tane. Her şey full. Full. Full artı full müydü? Ne deniyor ya ondan. Satıyorum bak. Kapak fotoğrafından şunu koyarak belki. Şöyle. Hmm diye. Bak üst kapak hediyem. Unutmayın. Üst kapağı al bak, hatta böyle tak. Daha havalı. Kapak filan ya. Bak bu şey bak camı var, aynası var da çalışmıyor yani. İşte bu herhalde şunun veya şunun. İlk alan kişiye gönderiyorum. Hadi büyük fırsat. Ön cam. Kaput herhangi birinin. Bunları gönderiyorum. beş lira. Tekerleği bulursam gönderiyorum. Hadi görüşürüz.